Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün Oslo'da Christmas Market'e geldik. Yaklaşık 2 sene önce galiba kanalı ilk açtığımız zamanda da bir kere buraya gelmiştik. Şimdi tekrar gelerek biraz daha işte YouTube'u öğrenmiş halimizle biraz daha güzel bir çekim yapma hedefindeyiz. Ama nasıl olacak bakacağız. Şu an bayağı bir kalabalık. Kamerayı çekmek de zor olacak gibi yine. İnsanlara çarpmadan çekebilirsem ben bunu başarı sayacağım.
Bu arada Christmas Market yeni açıldı. Şu an 1 Aralık Pazar günü. O yüzden bayağı kalabalık insanlar da. Yani yeni açıldığı için de bayağı gelmişler. Bakalım bir önceki senelerle ne farklılık var.
Bakalım. Şimdi hep beraber oraya doğru gidiyoruz. Hatta şu an girdik. Ben artık sizlere göstermeye başlıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız bize de çok sevinirsiniz. Evet, yine aynı şekilde yıllar önce çektiğimiz gibi girişinden doğru başlıyoruz. Bakalım bu sene neler var? Farklı herhangi bir şey var mı? Geçen sefer geldiğimizde pek bir şey yiyememiştik ama bu sene yemeği planlıyoruz. Burada yine girişte çiroz sırası.
Bu churros'un yeri hiç değişmiyor.
Evet.
Her seferinde burayı alıyor yani ilk girişi. Bir de herkesin elinde elma şekeri var ya.
Büşra yine elma şekerine yükseldi anlaşılan.
Biraz yükseldi.
Geçen sefer bu dönme dolaba da binmiştik.
Çok kalabalık.
Ama bayağı bir kalabalık şu an. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Hafta içi çok daha az kalabalık olur.
Evet, bugün cumartesi değil, bugün pazar günü. Müthiş bir kalabalık var yani. Bütün Oslo buraya gelmiş. Şu tarafta bakalım ne var. Önce sakin yerlerden dolaşalım da sonra.
Aynen.
Evet, burada elk burger.
Elk Burger. Aa şey.
Geyik etinden.
Geyik hamburgeri.
Geyik, aynen geyik hamburgeri. Bu şekilde adamlar şovunu yapıyor. Ya da geyik kafasını kokmuşlar.
Kokusu güzel.
Ya biraz sert bir et. Ben beğenmemiştim ama çok kötü bir kokusu yok yani, onu söyleyebilirim. Evet, kumarhane geçenki videoda vardı. Ama bu sefer yeri değişmiş. Burada şans topu. <laughs> Nasıldı ya bu, hatırlıyor musun? 1000 numaralar mı vardı? Öyle bir şeydi ya. Büşra hatırlıyor musun?
Pek hatırlamıyorum ya.
Büşra beni hiç sallamadı. Deminden beri sesleniyorum, başka bir şeyle ilgileniyormuş orada. Yiyeceği elma şekerlerine bakıyormuş ya. Şuradaki elma şekerlerine bakıyormuş yemek.
Yukarıda heykeller var, onlara bakıyordum ya. Heykeller gözüküyor. Onlara bakıyordum.
Yok, pek gözükmüyor. Neyse biz şuraya geçelim ya. Evet, bunun oynanışı nasıldı ya? Numaraları aynen, burada numaralar var.
Şu numaralara basıyorsunuz 40 kron yatırıp. Daha sonra buradaki ekranda nerede durursa, ya bildiğin çarkıfelek mantığında, ona göre bu kiloluk çikolatalardan alıp götürebiliyorsunuz.
Götüren gördün mü? Ben görmedim.
Geçen sene ben bir kere görmüştüm. Bir kişinin şansı vurmuştu.
<laughs> Acaba 40 krona kaç kere deneyebiliyorsun?
Tek haktır ya. Şimdi de bakalım ne var. Ha, şeyin bileti var. Ha, şu şeyin. Dönme dolabın biletleri. Geçen sene binmiştik. Şu dışındaki plastik flexi değişikti, dandikti. Yani o yüzden bu sene binmek istemiyorum. Çünkü pek bir şey görememiştik yani. Bugün hava biraz yine kapalı. Çok da açık değil. Sisli, bulutlu, o yüzden çok şey yapmak istemiyoruz. Ha, buz pisti daha açılamamış gibi.
Açılmış ya.
Sulu.
Aa evet. <laughs> Kar yağmış.
Yepyeni bir konsept, sulu buz pisti. Evet, herhalde yaptılar ama yağmur yağdığı için mi? Şu şekilde şu an su var gördüğünüz gibi, çok şey değil. Normal ayakkabılarla yürüyebiliyorsunuz. Normalde burada işte buz oluyor. Buz pisti. Az sonra şu karşımızdaki platformun arkasına geçeceğiz ama o kadar çok kalabalık ki. Birazdan o karşıdaki platformun arkasına gideceğiz ama işte dediğim gibi çok kalabalıktı. O yüzden önce bu tarafa gelelim dedik. Şu şekilde. Eğer açık bir günde bunun manzarası güzel olabilir. Belki gündüz daha güzel olabilirmiş ya. Ne diyorsun? Çünkü akşam pek fazla bir şey olmuyor. Ama akşam da bu ışıklandırmalar güzel ya. Şu an her yer, bütün Norveç şu an ışıl ışıl. Bu yılbaşı zamanı güzel süslemeler çok yapıyorlar. O da güzel oluyor. Şu an bir tane kayan arkadaş da geldi. Ama sulu sulu. Neyse. Biz yürüyüşe devam edelim. Parkın burasına bir de mini bir çocuklar için Cinderella masalıyla alakalı bir sinema kurmuşlar. Dur şöyle tahta senin de fotoğrafını çekeyim mi? Kavga çıktı taht. Taht kavgası işte. Küçük yaşta başlıyor bu işler. Bu şekilde değişik bir sinema ama konsept çok tatlı olmuş yine.
Bak bu atlı karınca da çok güzel ama çocuklarıyla aileler biniyor genelde. Yani büyük tek başına binen pek olmadığı için cesaret edip gidemiyorum.
Evet.
<laughs>
Binmek için çocuk yapmayı teşvik eden bir cihaz. Evet, şimdi bir ucundan girdik. Diğer ucundan çıkmak üzereyiz. Hatta burası çıkışı. Arkası da meclis binası. Şimdi buradan dönüyoruz ve en kalabalık sokağa girme cesaretinde göstereceğiz. Bakalım sıradan neler var. Burası sıcak şarap. Burada Glögg yazıyor aşım.
Hayır, elma
Kakao.
Evet. Sıcak şarap da var.
Evet, sıcak şarap, kakao, kahve, işte elma şekeri.
Kakao. Elma şekerlerini
Fiyatları bu kadar. Güzellikleri bu şekilde.
Ya ilk videoyu izlerseniz eğer tekrar ben orada fiyatların ne kadar pahalı olduğundan yakınmıştım ama o Norveç'e yeni gelmiş birinin şeyiymiş yani.
Ya.
Nasıl diyeyim? Böyle Türkiye'den bir de o dönem gelmiştim Norveç'e.
O zaman Türkiye çünkü çok ucuzdu. Bir de o var.
Evet ama şimdi görüyorum ki aslında fiyatlar öyle çok pahalı değil arkadaşlar.
Evet, elma şekeri 59 şu an bana çok okey geldi.
Normal. Evet ama 2 sene önce izle ben şikayet ediyorum orada.
2 sene önceki videoda evet.
Her şey çok değişti.
Ama orada biz de değiştik. Şimdi böyle de bir şey var. Adaptasyon süreci.
Evet alıştık yani bu Norveç'in fiyatlarına alıştık.
Aynen. Şimdi neyin ucuz neyin pahalı olduğunu yani tabii ki Norveç'e göre söyleyebiliyoruz. Ama artık hiç değilse bunu beyan edebiliyoruz. Mesela şu patates kaç paraydı? Şimdi ona gideceğiz, bakacağız. Burada işte elma dilimiydi normaldi değil mi?
90-100 kron civarı makul bir fiyat bence şu an. Şu anki düşünceme göre evet.
Patates için mi?
Bakalım kaç kron.
Yalnız şu tavandaki şeyler, tavan diyorum ya, ağaçlardaki ışıklar acayip güzel bir ambiyans gösteriyor ya.
125.
Şu an fiyata kilitlenmiş, oradan bakalım neymiş. Ben direkt listeyi çekerim ya fiyatlarda. Bu şekilde. Mayonez ketçaplı 125. Ay kola 50 kron böyle bir yerde güzel. Taze taze daha burada kesip yapıyorlar. Şey değil yani, hazır değil. O anlamda güzel. İşte alalım mı şu an?
Alayım ben size
Tamam al sen sıraya al. Sıraya gir al. Ben de buradayım.
Only ketçap.
Bare.
Hepsi İngilizce konuşuyor.
Ya okey.
Thank you.
Ara.
Konuşabilir miyim?
Konuşabilirsin tabii.
125 nok. Tabii ki bir tık pahalı ama Christmas market için bence gayet normal. Yani sonuçta senede bir kez kurulan bir yer.
Bir de ince bir şey değil.
Tadı güzel bu arada.
Patates değil. Normal kalın patateslerden. Neyse şunu bir gömelim, ondan sonra o aradan yola devam edeceğiz.
Şekerli badem.
Neymiş?
Kavrulmuş şekerli bir badem bu. Bir şeyle kaplıyorlar.
Fiyat 5 paketi 200 kron.
Biri 60.
Biri 60. Kampanya gibi kampanya da helal olsun.
Ama çok şekerli ya. Onu almıştık önce pek hoşuma gitmemişti benim.
Orası peynirci baba.
Burası donutçu bak. Smultringe.
Evet, fiyatlar nasıl? 4 parça 49, 6 parça. Ama ne kadar boyutları? Onu da gösterelim. Şöyle küçük küçüklerden. Şey değil. Çok büyük değil.
Burada ne var? Krepçi. La Crepe. Waffle'ın kalını. Şey incesi. Fiyatlar da 89, 90.
Bak şu hoşuma gitti.
Ben bu hakkımı kullanacaksam waffle'da kullanmayı tercih ederim.
Ama Belçika waffle'ı var. Belçika waffle'ı bizim çok sevdiğimiz bir waffle değil ya. Bilemedim.
Abi Ortaköy waffle'ını getiremediler şuraya ya.
Ya Belçika waffle'ı çok şey geliyor. Çok fazla hamur geliyor bana. Emin de pek sevmiyor zaten.
Ekmek yediriyor yani.
Bak bunlar var yine klasik. Ama hava şu an sıcak olduğu için bence burası pek ilgi görmemiş.
Evet. Evet, soğukta daha iyi satarsın dayı. Ama güzel günler ha, şey değil.
Evet, fiyatları da güzel bence. Bir tanesi 140. Yani gerçekten %100 yünse
Çorap. Evet.
güzel.
Bence de güzel ya. Devam edelim bakalım.
Bu da glögg, yani sıcak şarap.
3 bir kakao aldı gel be. İçimiz bir... Ama
Bence şey yiyelim, tatlı bir yiyelim direkt. Kakao içmektense.
ya bana büyük ihtimalle onların waffle'ın tatlısı yetmeyecek. Neyse o waffle'cıdan alırım ya. Az çikolata koyuyorlar çünkü. Ben şimdi diyeceğim bana yine çok koy diyeceğim ama bakalım ne yapacak. Yani elmacılar her yerde şey. O elma şekeri her yerde çok fazla var. Başka farklı ne var?
Yine eldiven al.
Tabii ki yani burası bunları da satmak zorunda çünkü burası bunların ülkesi. Her yerde yün şeyler vesaire. Burada ne var? Yine bir çorapçı, yüncü. O tarz bir şey. Az önce gösterdiğim o kavrulmuş şekerli. Bunlar burada şekerliyorlar. Belki neyde yaptıklarını görsem onu da söyleyeceğim ama bu şekilde minik bizim eski mevlüt şekerini koyduğumuz kesede helvaları veriyorlar. Fiyatlar da bu şekilde. Neyse gidelim. Şimdi geldik benim waffle'cıya. Waffle yine evet Belçika. Gördüğünüz gibi ekmeği kalın. Kalın ekmekten. Ama her şey var. Şimdi şuradan fiyatlarına da bakalım da ondan sonra.
Bence bu arada fiyatlar 2 sene önceyle hiç değişmemiş. Hala aynı.
Evet.
O zaman da böyleydi yani.
Muz yok lan. Muz yok hayatım ya, farkında mısın?
Go Bananas diye bir şey var bak.
Hayır, o şey stick olarak.
95. Hayır, 6 numaraya bak.
Ha, banana ve ay şey muz ve çilek aynı anda yok.
Evet, o yok.
Neyse bunları yenilikli getireceğim.
Ama zaten bunlar meyvesiz yiyorlar ya daha çok.
Onlar yemeği bilmiyor çünkü.
Çikolata sos.
Neyse sıraya şey order sırasına geçelim. Babamın geçen benden istediği beyaz balığı da burada görmüş oldum. İnşallah Türkiye'ye gelirken baba alacağım.
Tadına bakmak ister misin?
Hayır. Ben hiçbir şey olduğunu sanmıyorum. Fiyatını da göremedim. Ha, gördüm. 170 diyor. Okey. Neyse biz devam edelim.
Waffle yemekten vazgeçtik çünkü baktım ekmeği gerçekten çok kalın yine. Yani Belçika tarzı olduğu için. Onun yerine ben normal krep yiyeceğim. Krepi waffle niyetine gömdüreceğim. Büşra da büyük ihtimal elma şekerlerine bakıyor zaten. <laughs> Deminden beri bakmıyor bile kameraya. Büyük ihtimal elma şekeri yiyecek.
Bak somonlar var burada. Her yerde olduğu gibi.
Evet, burada da somon var. Soslu, hatta şöyle göstereyim. Bunlar somonlar var bu şekilde. Burada sucuk var. Balina sucuğu. Onu da çok tercih ediyorlar. Vallahi böyle değişik şeyleri var. Hala devam ettikleri. Lezzetli olduklarını pek sanmıyorum. Burası da şarap evi. Yani alkol karşıyız. Videomuzda bunu belirtelim. O yüzden şu tarafa doğru, krepçiye doğru gidiyorum ben. Evet, şimdi çilekli bildiğin gözleme. Çilek içinde çikolata.
<laughs> Gözleme mi? Krep ya.
Ya krep işte, gözleme gibi yaptı. Gördüğünüz videosu var. Koyarım onu da. 139 kron. Yani evet, biraz belki yani gözleme benim için de.
Gözleme yorumu. <laughs> Yani ya.
139 kron artık ne kadar normal bilemiyorum. Waffle'lar burada normalde 120 kron falandı.
Hı hı.
Bu da büyükçene bir gözleme işte.
<laughs> Ya ortamın biraz ortama da olmuş tabii ki.
<laughs> Neyse. Şimdi bir evet, ambiyans parası da verdik. Onun da etkisi vardır herhalde. Neyse, bunu yiyeceğiz. Şimdi bir tane waffle'cı daha beğendik. Büşra belki onda bir bu kesmezse onda yeriz. Bakacağız. Neyse hadi. Evet, şimdi benim gönlüm oldu. Güzel gözlememi yedim.
Sadece çikolatalı yapıyor.
Ne malum?
Bak diğerlerinden yok.
E var işte.
Hayır, az öncekiler sade de yapıyordu. Hani dışı kırmızı olanlar.
Ha, kaplamasız.
O yüzden her şeyi olan bir yere gidelim ki daha rahat seçeyim.
Ya şuranın görseli çok güzel ya. Bir önceki senenin kapak fotoğrafı galiba böyle bir şeydi. Bence çok güzel bir görsel. Yine kapak fotoğrafı burası olabilir. Büyük ihtimal yaparım. Oğlum ona ben bile binemem ya bu yaşta.
Binersin ya, o kadar da değil.
Ben sevmiyorum. Kesin midem bulanır ya. Neyse, Büşra'nın elmacısına geldik şimdi. Aa, orada kırmızı. Sanki onunla da kaplama mı var Büşra?
Uzun sürecek arkadaşlar.
Büşra o da kaplama ya. Yani normal değil. Değişik. Yine bir kaplaması var sanki ama ne olduğunu anlayamadım. Kırmızı bir şeyle kaplı.
Hangisini yiyeyim ya?
Neyse, Büşra seçsin. Bana da bir sıcak çikolata alsana Büşra. Var mı burada? Yine olmadı. Benim istediğim yok. Sıcak çikolata yokmuş. Sen buradan kendini al, ben başka yerden kendime sıcak çikolata alayım.
Seçemedim.
Neyini seçemedi işte ya.
Hangisini alacağımı seçemedim. Çikolata kaplı mı alsam?
Az önceki adamı çikolata kaplı diye bıraktın. Geldim buraya. Neyse al istediğini. Bak şu güzel gözüküyor. Altında üstünde çikolata şeyi var bak ileride.
Hangisi?
Bak.
En soldaki.
Evet. O güzel oluyor.
Ya sen hep çikolatalı şeyleri beğeniyorsun ya. Hep.
Ben çikolata seviyorum.
Nerede en çikolata var?
En güzeli o çünkü. Neyse. Ben de kendime gideyim bir sıcak çikolata alayım bir yerlerde. Evet, Büşra sonunda muradına erdi.
Türkiye'dekiler daha güzel.
Hiç hoş gözükmüyor zaten ya.
Bilmiyorum. Şekerinin tadı bir garip.
Çok yapay duruyor. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Bu arada burada şöyle bir şey var. Buralarda böyle nasıl derler, betonluk alanları, toprak alanları bu şekilde çam ağacı yapraklarıyla, dallarıyla kapatıyorlar. Neden olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Eğer bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ev sahibi bizim evin önündeki betonu da bunlarla örtüyor. Çok şaşırmıştık neden yaptığını. Ama biz mantıklı bir şey bulamadık. Eğer bilen varsa yazarsa seviniriz. Büşra keyfine bakıyor. Birileri keyif peşinde. <laughs> Aa, odun bitmiş.
Bunlar bitmiş.
Yazıklar olsun. Oslo Belediyesi. Marketteki fiyatlar işte gördüğünüz gibi, yani buranın normal fiyatlarıyla hemen hemen aynı artık. Yani çok büyük bir farklar yoktu. Çok ucuzluk da yoktu. Çok ekstra bir pahalılık da yoktu. Güzeldi. Farklı ürünler hepsi.
Ya tabii ki bir tık normalin üstünde ama normal bu atmosfer için artık normal karşılıyoruz biz bu fiyatları.
Evet, ufak. Ya evet, Norveç'le alakalı değerlendirmeyi zaten videonun başında yapmıştık. Artık alıştık biz bu fiyatlara. O yüzden çok yüksek gelmiyor. Türkiye ile kıyasladığınızda da artık çok büyük bir farklar yok. Çünkü Türkiye'de de artık hiçbir şey ucuz değil. Yani artık Türkiye'den bir insan Avrupa'ya gittiği zaman o kadar çok büyük bir fiyat farkı yaşamaz. Yani çok yakın gelir büyük ihtimalle. Ya bizim gördüğümüz bu. Özellikle mesela biz Almanya'ya gittiğimizde fiyatlar bize çok makul geliyor.
Evet.
Çünkü biz burada daha da pahalı bir fiyattan yararlanıyoruz.
Bu arada Almanya'daki Christmas marketler çok daha güzel. <laughs> Çok daha büyük ve çok daha güzel.
Hatta Dortmund'daki en
Yok, en büyüğü değil. En büyük ağaç orada.
büyük ağaç. Evet, en büyük ağaç orada.
Burada ağaç bile koymamışlar ya bir tane.
Galiba en büyükü de galiba Göteborg'daymış. Onu da bilmiyorum.
Yok. Almanya'dadır kesin.
Yok, ben Göteborg diye okudum ama bir bakacağım ona. Belki ilerleyen dönemlerde bu kış döneminde, işte bu Christmas dönemi bitmeden ona da bir gideriz. Bakacağız ona da, daha planlamadık. Eğer planlarsak zaten size videosunu izlersiniz. Henüz hala karın yağmamış olması da bu sene için garip olan şeylerden bir tanesi. Açıkçası geçen sene 17 Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam kar yağmıştı. Her yer beyaz olmuştu. Ama bu sene şu an bugün tam 1 Aralık. Daha gördüğünüz gibi yerlerde en ufak bir kar bile yok. Kar yağışı da yok. Ama önümüzdeki hafta göstermeye başlıyor artık. Belki bir de kar yağdıktan sonra buraya değil ama Oslo'da yine bir kar manzaralarını sizlere aktarmak isterim. Kışın geç gelmesi nasıl olur bilmiyoruz. Yani daha geç mi bitecek yoksa az mı olacak? Bu sene biz de yaşayıp göreceğiz. Ama ümit ediyoruz ki geçen sene yaşadığımız gibi -25'te öyle 10 gün falan geçirmeyiz. Daha ılımlı geçmesini biz istiyoruz açıkçası. Ama hepsini yaşayıp göreceğiz. Evet, yiyeceğimizi yedik, gezeceğimizi gezdik. Bizim için keyifli bir akşam oldu.
Her yılbaşında buralar güzel oluyor bu şekilde. Kuzeydeki ülkelerle birlikte bütün Avrupa'da böyle Christmas marketler açılıyor ve keyifli oluyor. Şehre bir ışık geliyor. Özellikle bu çok erken kararan günler burada başladığı için şu an burası çok, nasıl diyeyim, ışıl ışıl ve popüler bir nokta.
Her taraf ışıl ışıl, rengarenk.
Gördüğünüz gibi zaten kalabalık da hafta sonu vermiş olduğu etkiyle birlikte herkes buralarda. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oslo'dan, Christmas Market'ten hepinize çok selamlar. Görüşmek üzere.